Madame Fransızca bayan demek yani. Ve bu tostu iki tane versiyon var. Bir tane bayan, bir tane erkek. Gerçekten <laughs> şaka yapmıyorum. Croque madame, madame, croque madame ve croque monsieur. Ne farkı var? Aslında birebir aynı, hiçbir fark yok. Bir tek madame için yumurta var. Erkekten yumurta yok. Burada tereyağı, çünkü Fransa mutfakta genel olarak zaten tereyağsız hiçbir şey yok. Güzelce biz burada ekmekleri kızartıyoruz. Bundan sonra içi, sandviç içi ne var? Bundan konuşalım. Burada taze kaşar, yanında burada bir dana füme jambon kullanacağım. Bundan sonra yumurta pişireceğiz ve bu yumurta tam sandviç üzerinde gideceğiz yani ve öyle servis ediyoruz. Yanında bir salata, birkaç tane domates. Klasik bir konsept yaptık. Şimdi burada kontrol ediyoruz çünkü güzelce kızartmak istiyoruz ama yanması önemli her zaman yani. Güzel yere değiştiriyorum ki her yerde kızarsın. Bu hazır gibi burada koyuyorum. Bunu biraz da kızarması gerekiyor. Şimdi deyince daha önce dediği gibi bu bizim sandviç içi olacak. Evet. Şimdi burada kaşar bol olsun. Ben fazla peynirden hiç çıkmıyorum kendimi. Ha? Bizim jambonları. Şimdi burada ekmek de hazır oluyor. Bir göstermek istiyorum bu işte. Bakın ve bu da diğer içi olacak. Okey. Şimdi tavada biraz daha tereyağı taze. Evet. Bütün tostu bu sefer koyacağız. Güzel. Her tarafta yağ çıksın ve güzelce kızarsın. Aynı zamanda burada peynir de eritiyor. Şimdi burada bir küçük, siz bakın muhteşem değil mi? Biraz da tereyağı ekliyoruz taze. Okey ve bu sefer diğer tarafta wow kızartacağız.
Gerçekten bu sabah için muhteşem bir tost ha. Bu tost yerseniz bütün gün güzel olacak yani. Garanti veriyorum. Evet, biraz da ses. Bu program Lezzetin Şarkısı biz bomboş ismi vermedik. Çünkü burada zaten mutfakta en güzel orkestra. Ben bir ses sizinle beraber duymak istiyorum şimdi. Burada mikrofon biraz yaklaşmak istiyorum. Çıtır demek. Lezzet demek. Süper demek. Evet. Şimdi tekrar açıyorum burada hafifçe. Alıyorum artık çünkü inanılmaz çıtır ve zeytinyağı. Ve bitmedi. Çünkü yumurta var. Madam dedik yumurtalı. Monsieur yumurtası. Burada sarı biraz orta kalsın. Bunu artık çıkarıyorum. Yumurta üzerinde biraz tuz. Öyle. Ve biraz karabiber. Okey. Yumurta hazır oldu. Şimdi kapatıyoruz artık. Ve sizce şimdi bu yumurta nereye gidiyor? Yanında mı? Yok, üstünde. Evet, öyle. İşte. Tam bir croque mademoiselle. Hazır oldu. Şimdi artık yeme zamanı geldi. Sadece <clears throat> bir küçük, dediği gibi salata yapacağım. Yapmayacağım zaten. Burada bir Akdeniz salatası ki biz zaten bize zaten yetiyor yani. Burada birkaç tane çeri domates, tuz. Özellikle domates üzerinde. Çünkü seviyorum böyle bir tuz parçalar geliyor. Hafif bir yağ.